Kombinasyon problemlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kombinasyon kullanabileceğimiz farklı soru tiplerini taramış oluyoruz aslında. Evet, soruyu gördün, kağıdı kalemi aldın. Bir gözünde soruyu okurken kenara notlar alıyorsun. Nasıl çözebilirim ya da düşünüyorsun alternatif neler bulabilirim. Aşağıdaki karelere şöyle olsun. Aşağıdaki karelerde yazılan sayılar diyor. Her karenin etrafındaki 4 dairenin kaç tanesinin maviye boyanacağını belirtmektedir. Mesela burada 1 yazmış. Etrafında 4 tane daire var. Bu 4 taneden bir tanesini maviye boyayacaksın. Ama hemen şunu gördün. Burasını maviye boyadığım zaman bu ortak daire. Buna da etki ediyor. Ya da burasını boyadığım zaman hem buna etki ediyor hem buna etki ediyor. Hiç ortaklık olmasaydı sıkıntı yoktu. Kaç tane varsa o kadar seçerdim. O zaman şimdi ben şuna göre düşüneceğim. Burada belirleyici olan şey şu ortak olan dairelerdir. Bunu boyamakla bunu boyamamak arasında çok şey değişir. Şimdi nasıl gruplandıracağız o zaman? Şöyle gruplandıracağız. Tahtamızı da temizleyelim. Şöyle en başa alalım. Şimdi ilk önce şöyle düşüneyim mesela. Şuradaki iki, buradan hareket ediyorum. Şu ikisinin dolu olması ya da bu ikisinin boş olması benim yapabileceğim seçimleri etkiliyor. Şimdi şuradan başlayayım. Ortadaki iki için başlıyorum. 2'nin sağındaki solundaki daireleri boyadığımı düşünüyorum. Birinci aşama diyelim. Şöyle birinci aşama. 2'nin sağındaki ve solundakileri, sağı ve solu daireyi boyadık. Şimdi bu durumda ne yaptığıma bakıyorum. Şimdi bakarsan bunu da boyadım, bunu da boyadım. Hem sağındaki hem solundakini boyadım. Şimdi bunu boyadıysam burada bir yazıyordu zaten. Burada yapacak bir şeyin yok. Boyalı. Yani bu dediğini yapmış oldun. Geçtim. Burada bana ne yazıyor? İki tane yazıyor. Bir bunu boyadın, bir de bunu boyadın. Bu dediğini de yapmış oldun sen. O yüzden burada da yapacak bir şeyin yok. Buraya geçtim. Bunda iki tane olması lazım. Bir tanesi burada boyalı. O zaman geriye kalan şu üç tanesinden ne yapmamız lazım? Bir tanesini seçmemiz lazım. Üç tanesinden bir tanesini seçiyorum. Dediğim şey anlatabildim mi? Şu ilk durum. Burada bir tanesini boya diyordu. Boyadım. Yapacağım ikinci bir seçim yok. O yüzden hiçbir şey demiyorum. Yaptım adamın dediğini. Burada iki tane boya diyor komşu olanlardan. Bununla bu boyalı. Onun dediğini de yapmış oldum. O yüzden ekstra bir şey yapamıyorum burada. Burada iki tane yap diyor. Şu an bir tanesini boyamıştım. Buradan geldim. Sadece şu geri kalan üç tanesinden bir tanesini seçtim. O zaman adam dediği şartı sağlayabiliyorum. Bu şekilde. Veya bunların hepsi birbirine veya ile bağlı. Böyle yapabilirim. Veya şimdi diyorum ki ben mesela 2'nin bu sefer sol tarafındaki daireyi boyayalım. Sol tarafı boyalı. Yani bu şu demek, sağ tarafını boyasız yapıyorsun. Ona karışmayacaksın. Sol tarafı boyalı, sağ tarafı boyasız.
Şimdi 2'nin sol tarafı neresi? Şurası. Bu boyalı. Burası boyalıysa eğer şu denilen şartı yapmış oluyorum ben. Bir tane boya diyor. Bak burayı boyadım. Şimdi burada bana diyor ki 2 tane boyayacaksın. Bak bu boyalı. Bir tanesini yapmış oluyorum. Şu boyasız. Buna da karışmıyorsun. Sen bu dediğini yapması için şu geri kalan 2 tanesinden ne yapman lazım? Bir tane seçmen lazım. Şu geri kalan 2 tanesinden bir tanesini seçiyorum. Bana diyor ki adam 2 tane boya. Şurada bir tanesi boyalı. Şu iki tanesinden birini seçtim. Devam ediyorum. Çarpı. Bu iki tane boya diyor. Buna karışmıyorsun. Bu kesinlikle boyasız. Net olan bu. Şu 3 tane var etrafında. Bu 3 tanesinden kaç tanesini seçmemiz lazım bizim? 2 tanesini seçmemiz lazım. 3 tanesinden 2 tanesini seçiyorum. Bu da ikinci durumum. Mantık anlaşılmıştır herhalde ne yapacağımız, nasıl devam edeceğimiz. Üçüncü durum. Bu sefer ne yapacağım? Sol tarafı boyamıştım. Bu sefer 2'nin sol tarafı boyasız olsun. Sağ tarafı boyalı olsun. Şimdi buna göre çözüm üretiyorum. Geldim. Şurası boyasız olacak. Burası boyalı olacak. Şimdi burası boyasız. Burada bir tane boyamamı istiyor benden. Bunun etrafında kaç tane var şu an boyayabileceğin? 3 tane var. O zaman bu 3 tanesinden ne yapmamız lazım? Bir tanesini seçmemiz lazım. 3 taneden bir tanesini seçiyorum. Seçtim. Devam ediyorum. Şimdi burada da bana diyor ki 2 tane boya diyor. Bu boyasız, bu boyalı. Yani bu iki taneden bir tanesini yapmışsın sen zaten. Şu geri kalan şu alt ve üstteki iki taneden ne yapmam lazım? İki daireden bir tanesini seçmem lazım. Alt ve üstteki iki daireden bir tanesini seçiyorum. Burada diyor ki iki tane boya. Şu boyalıydı sağ taraf. Burada bir tanesi boyalı. O zaman şu üç tanesinden ne seçmem lazım? Bir tane seçmem lazım. Üç tanesinden bir tane seçmiş oldum. Yaptığım şey şu. Bu boyasız. Ha, ekranımız gitti. Tekrar onun üzerine gidelim. Benden istediği şöyle düşündüm. Burasını boyasız yaptım. Burasını boyalı. Burası boyasızsa şu üç tanesinden bir tanesini boyadım. Boyasız boyalıydı. Bir tane boyalım var elimde. Şu iki tane daireden bir tane daha seçtim. Burada iki tane yap diyor. Bir tane burada vardı elimde. Şu üç taneden bir tane seçtim. Dördüncü durum ne kaldı? Ne yapmıştık? İki tarafı da boyamıştık. Tekli boyadık. O zaman şimdi dördüncü durum olarak ne yazacağız arkadaşlar? Şuraya diyorum ki dördüncü durum her ikisi de boyasız. Her iki tarafı da boyasız.
Her iki tarafı boyadım. Sağ boyadım, solu boyamadım. Sağ boyamadım, solu boyadım. Şimdi her iki de boyasız yapıyorum. Şimdi her iki taraf boyasızken nasıl bir çözüm üreteceğiz? Geldim, başlıyorum şimdi. Şimdi bu boyasız kesinlikle. Bir tane boyamam lazım. O zaman şu 3 taneden bir tanesini seçiyorum. 3 taneden bir tanesini seçiyorum. 3 tanesinden bir tanesini seçtim. Bu boyasızdı. Şu üçünden birini seçiyorum. Buraya geçtim. Bunlar boyasız kalacaklar. O zaman şu iki taneden iki tane seçmem lazım. Bu boyasızdı. İki tane boyayacaksın. Şu üç taneden iki tane seçmen lazım. O üç taneden iki tane seçtim. Bunların hepsini hesaplayıp topladığımızda bizden istenilen sonucu bulmuş oluruz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Şunlar etrafındaki dairelerden kaç tanesini boyayacağımı soruyor bana, söylüyor. Buradaki sıkıntı kimde? Şu ortak olan dairelerde. Bunu boyadığın zaman artık bunlara hiç dokunmuyorsun. Ama bunu boyamazsan bunlara da dokunman gerekiyor. O zaman ben bunları baz alıyorum. Burada benim elimde iki tane ortak daire var. Bu iki ortak dairenin ikisini birden boyadım. Tek taraflı boyadım ve ikisini birden boyamadım. Bu duruma göre oluşan dört durumun her birini ayrı ayrı hesapladım. Sonra bu dört durumu tek tek topladığımda benden istenilen sonucu bulmuş olurum. Şöyle büyütelim. Ekranı bir daha görmüş olun. Cevabımız buradan devam edersek, şurada da çözümümüz var zaten, aynı çözüm. 36 olarak bulmuş oluruz. Evet. Devam ediyorum. Böyle sorularla karşılaşırsınız. Yani bu tarz meşhur olan sorulardan boyama yapmak, ortak köşesi, kenarı olan sorularda. Mesela bunu bir dikdörtgeni ya da altıgeni ya da işte bir geometrik şekli parçalara ayırıyor ya da bir harita veriyor. Dünya haritası ya da Türkiye haritası. Orada işte iller var ya da ülkeler var. İşte farklı renklere boyamak istiyor. Diyor ki komşu ülkeleri farklı renge boyayacaksın gibi düşünebilirsiniz bu soruları. Devam ediyorum. Bir sonraki sorum. Evet, şimdi geometrik yoruma geldik kombinasyonda. Ne demek geometrik yorum? İşte birbirine paralel doğrular var. Bunlarla paralel kenar oluşturmak. İşte kaç tane üçgen vardır? Kaç çemberleri kesiştiriyorsun? Kaç tane kesişim noktası oluşur? Doğruları kesiştiriyorsun. Kaç noktada kesişirler? Tarzında olan sorularımız. Şöyle bilgi vermiş. Herhangi üç tanesi doğrusal olmayan n tane farklı nokta, n iki tane doğru çizilebilir. Bu ne demek? Şu demek aslında. Bir doğrunun belli olması için sana kaç nokta lazım? İki nokta lazım. İki nokta bir doğru belirtir. Her iki nokta bir doğru belirtir. Elindeki noktaları ikili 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 yazarsan her birinden bir tane doğru bulmuş olursun.
Alt tanesi de bu sefer alt taraftaki açıklamada şu. Doğrusal olmayan 3 nokta bir tane üçgen belirtir. Her doğrusal olmayan 3 nokta bir üçgendir. Elindeki doğrusal olmayan noktaları üçerli üçerli gruplara ayırırsan o sana üçgen sayısını vermiş olur. Görelim. Çember üzerindeki 6 nokta. Çember üzerinde olması bana esprisinden doğrusal değil. Dolayısıyla mesela kaç doğru geçer diyor. Her iki tanesinden bir doğru geçer. Altının ikili kombinasyonu. Kaç üçgen çizilebilir diyor. Her üç tanesinden bir üçgen çizer. Her iki tanesi bir doğru yapar. Her üç tanesi bir üçgen yapar. Altının ikilisi yapabileceğim ikili gruplar sayısı. Altının üçlüsü yapabileceğim üçlü gruplar sayısı. Çembersel olan noktalar doğrusal değildir. Böyle bir soru. Kenarlar üzerine 9 tane nokta verilmiş. Bu 9 noktadan herhangi üçü olan kaç üçgen çizebilirsin? Yani şu şekildeki 9 noktayı kullanarak diyor ben kaç tane üçgen çizebilirim? Şimdi normalde hemen şöyle dersin, 9'un üçlüsü dersin. Evet doğru ama doğrusal olanlar üçgen oluşturmaz. Mesela 9'un üçlüsü içerisindeki şu 3 nokta vardır. Ama bu 3 nokta üçgen oluşturuyor mu? Hayır. Ya 9'un üçlüsü içerisinde mesela şu üçü vardır. Ya da şu üçü vardır. İşte şu üçü vardır. Ya da mesela işte farklı renkle göstereyim. İşte şu üçü vardır. Bunlar oluşturur mu? Hayır, oluşturmaz. O yüzden oluşturabileceğim tüm üçlü gruplardan üçgen olmayan üçleri ne yapıyorum ben? Çıkartıyorum. Nasıl bir çözüm? Şu oluşturabileceğin tüm üçlüler. Senin oluşturabileceğin tüm üçlüler. Ama bunların hepsi üçgen oluşturuyor mu? Hayır. Bak şuradaki 3 nokta bu kadar üçgen oluşturabilecekken oluşturmadığı için çıkartıyorum. Şuradaki 4 nokta bu kadar üçgen oluşturabilecekken oluşturmadığı için çıkartıyorum. Burada zaten 3 tane yok. O yüzden sıkıntı yok. O yüzden cevabımı şöyle bulmuş oluyorum. Şu 3 nokta, şuradaki 3 nokta. Bu 3 nokta üçgen oluşturmaz. O yüzden atıyorum. Bu 4 noktadan seçeceğin herhangi 3 tanesi üçgen oluşturmaz. Çünkü hepsi doğrusal. O yüzden atıyorum. Hepsinden olmayanları atınca benden istenilen cevabı bulmuş olurum. Bir düzlemde diyor herhangi ikisi birbirine paralel olmayan 7 doğru kaç noktada kesişir istiyor bizden. Yani olay şu. Mesela şu doğru, şu doğru. Bak iki doğru kaç noktada kesişti? Bir noktada kesişti. Benden şimdi bu aslında kastettiği şey en fazlayı kastediyor. Normalde 7 doğru kaç nokta kesişir? Bir noktada kesişebilir. Hepsini bir noktadan geçirebilirsin. En fazlayı bulacağız seçeneklere göre. Şurada en fazla yazması lazım. Karşına çıkarsa en fazla der. Çünkü 7 doğruyu ne yaparsın? Hepsini bir nokta kesiştirebilirsin. Diğeri Herhangi bir hepsiyle kesiştirecek şekilde çiziyorum. Bak mesela böyle çizebilirim bir üçüncüyü. Hem böyle oluştu hem böyle oluştu. Bir dördüncüyü şunları şöyle uzattığınızı düşünürseniz elindeki bu üçüyle birden kesişecek şekilde çizersin. Yani mesela şöyle bir şey çizersin. Bak hepsiyle kesiştirdim. Olayın esprisi ne? Olayın esprisi şu. Her iki doğru bir noktada kesişir. O yüzden ben elimdeki bu 7 doğruyu kaç farklı şekilde ikili grup yapabilirim? 7 doğruyu ikili grup yapmak istiyorsun. Kaç farklı şekilde yaparsın? 7'nin ikilisi farklı şekilde yaparsın. Her birinden bir kesişim noktası geldiği için 21 tane ikili grubun varsa 21 tane de kesişme noktası. Bak 21 dediği şunlar, tek tek sayarsan bulmuş olursun ama 7 tanesini böyle çizmek zor. Esprisi anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Böyle bir şey sormuşlar. D1 var, D2 var. Birbirine paralelmiş bunlar. Birinde 4 tane var, birinde 5 tane var. Hemen kağıt kalem kullanarak çözümü yaptın. 9 noktadan kaç farklı üçgen çizebilirsin diyor. Şimdi bunun iki tane çözümü var. Bir tanesi şu. Bakalım burada neyi vermiş, ona göre öbürünü ben yapayım size. Burada ilk yaptığımız gibi olabileceklerin hepsini buldum. Doğrusal olanları çıkarttım. Olabileceklerin hepsi bu. Yani 9'un üçlüsü. Şu 4 tanesi doğrusal olduğu için bu üçgenler oluşmaz. Şu 5 tanesi doğrusal olduğu için bu üçgenler oluşmaz. Bunları çıkardım. Diğer yol ne? Diğer yolda şöyle bir şey arkadaşlar. Sonuçta üçgen oluşturmak için benim yapacağım şey şu. Buradan bir tane nokta seçerim. Buradan iki tane seçerim. Yani şöyle bir şey kastettiğim. Bir tanesi mesela böyle. Şu bir üçgendir. Ya da başka türlü alttan bir tane seçerim. Üstten iki tane seçerim. Kırmızıyla çizdiğim. Bu da başka bir üçgendir. Bu şartı sağlayacak şekilde işlem yaparım. Yani ne yapıyorum o zaman? Üstten bir tane seçeceğim. Mesela ilk durum mavi olan için söylüyorum. Şimdi mesela mavi olanı buradan maviyle yapayım. Üstte kaç tane var? 4 tane var. O 4 taneden bir tanesini seçiyorum. Alt tarafta kaç tane var? 3, 5 tane var. 5 taneden 2 tane seçiyorum. Bu şekilde şöyle mavi üçgenlerden oluşturabilirim. Veya şimdi kırmızı üçgenlerime geçeyim. Alttan bir tane seçiyorum bu sefer. 5 noktadan bir tanesini seçiyorum. Üstten 2 tane seçiyorum. 4 noktadan 2 tane seçiyorum. Başka çıkmaz zaten. Bu 4'tü. Bu 10. Bu 5'ti. 4 kere 3 12. 2'ye bölsek 6 mı yapar? 30. 40 da burada 70 cevabımız olmuş oluyor. Cevabımız D şıkkı imiş. İki yolla kullanabilirsiniz. Fark etmez.
Soruları ezberlemeyin. Soru kalıplarını ezberlemeyin. Olayın mantığını anlamaya çalışın. Anladığınızı hissetmeye çalışın. Aynı düzlemde alınan diyor 6 çember en fazla. Evet, bu doğrusu. En fazla kaç noktada kesişir? Normalde istersen çemberleri kesiştirmeyebilirsin. Ya da tek noktada kesiştirebilirsin. En fazla diyor. İki çemberinizi düşünün. İki çemberi sen kaç farklı noktada kesiştirebilirsin en fazla? Şöyle bir çemberin olduğunu düşün. Bir de şöyle çizebilirim. Gördüğün gibi bak iki noktada kesiştirebiliyorum. Daha fazla yapabilir miyim? Bunu istediğin kadar hareket ettir, iki çıkar. Çakışınca bir sürü nokta yapar ama çakışınca aynı çember olur. Sınavda gelince şurada mutlaka farklı çember diye de yazar. Yoksa yine çözüm bulamazsın. Yani burada farklı belirtmemiş. Sonsuz diyebilirsin yani. Ama sınavda mutlaka 6 farklı çember çakışık olmamayı belirtmek için en fazla. Gördüğün gibi 2 nokta, 2 çember, 2 tane de kesişiyor. O zaman ben ne diyeceğim? Elimde 6 tane farklı çember var. Bu 6 farklı çemberi ikişerli gruplara ayırıyorum. Ayırdığım her gruptan kaç tane kesişim noktası gelecek? 2 tane kesişim gelecek. O yüzden 2 ile çarpıyorum. Şu olabilecek grupların sayısı, bu da her birinden 2 tane kesişim noktası geldiği için. Şu 2 tane kesişim noktasını ifade ediyor. Yani mesela işte bir başkası şöyle gelir. Mesela buradan da 2 tane gelecek. Bir başkası yukarıdan gelir. Oradan da 2 tane gelecek gibi. Cevabımız şuradan görebiliriz. 30'muş. İki çember iki noktada kesişiyor. İkili ikili gruplar yaptım. Her birinden iki tane geldiği için 2 ile çarpıyorum. Kesişim noktasını bulmak için. Farklı çemberler yazar. En fazlasını sorar. Paralel kenar istiyor. Nedir paralel kenar? Karşılıklı kenarlar birbirine paralel olan bir dörtgen. Tüm karşılıklı kenarlar paralel olacak. Bak bunların hepsi paralel 4 tane. Bunların hepsi paralel 5 tane. Ne yapman lazım? Bana 2 tane yatay lazım. Şu 4 taneden 2 tane seçerim. 4'ün ikilisi. 5 taneden şu 2 tane de şey lazım. Dikey lazım. Ya da yatık dikey lazım. 5 taneden de 2 tane seçerim. Bu iki aşamalı. İkisinin birden olmasını istiyorum ben. O yüzden çarparım. Şu 3'ün birlisi değil. Ya eşit zaten de. Bu 3'ün birlisinin yazması nedeni normalde bu 3'ün ikilisi. 3 nereden geldi ama ya? Ha, pardon, soruda şey şart koşmuş. Pardon, ben onu görmemiştim. Evet, yanlış okuyunca da gördüğünüz gibi yanlış çözüm üretebilirsiniz. Soruyu düzgün okumak lazım. Bir kenarı D2 olsun diyor. Şu sabit. Bu kesin olacak. O yüzden ben şu 3 tanesinden ne yapmak zorundayım? Bir tanesini seçmek zorundayım. Bir tanesi zaten belli. Geriye kalan şu 5 taneden de neyi seçmemiz lazım? 2 taneyi seçmemiz lazım cevabı bulmak için. Şu sabit zaten. Sen D1'den, D3'ten, D4'ten bir tanesini seçeceksin. Ettim, devam.
Pascal üçgeni ve binom. Bunu geçiyorum. Bunu daha sonra yapalım. Kombinasyon ve permütasyon iyice yerleştikten sonra. Evet, şimdi şuradan kombinasyonla ilgili sorularımızı devam edelim. Kombinasyonu bitiririz. Biraz karmaşık soru çözeceğiz. Sonra olasılık yapacağız. Olasılıktan sonra binom ve Pascal'a değinmiş oluruz. Buraya devam edersek 7 öğrenci arasından 3 kişilik bir ekip ve bu ekip içinden de bir başkan seçeceksin. 7 öğrenciden önce 3 kişiyi seç, sonra da o 3 kişiden bir başkanı seç. Başka bir şart var mı? Hayır, yok. 7'den 3 kişiyi seçeceğim. 7'nin üçlü kombinasyonu. Cevabı bulmamız lazım seçenekler üzerinden. Şöyle yapabiliriz. 7 kişiden, sen de hemen yaptın yan tarafta. 7 kişiden 3 kişiyi seçtim. Sonra da o seçtiğim 3 kişiden bir tanesini başkan seçtim. İşte bu ne yapar? 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü 3 çarpı 2. 6'lar giderse buradan 35 mi geliyor? Diğer taraftan da 3 gelir. 35'te 3'ü çarparsak 90, 15, 105 mi yapar? Yani cevabımız A şıkkı imiş. Evet, böyle bir soru var ders seçme ile ilgili. Bir okulda pazartesi günü açılan seçmeli dersler ve ders saatleri verilmiştir. Hangi dersin hangi saatte olduğu tik sembolüyle gösterilmiş. Bu seçmeli derslerden 3 tanesini seçmek isteyen Hüma ders seçimini kaç farklı şekilde yapabilir diyor. Şimdi sıkıntı şurada. Aynı saate gelen dersler varsa onları aynı anda seçemez. Bak şimdi burada kodlama dersinde ortak bir şey yok. Seçebilir. Burada aynı saat var. Resim ve müzikten birini seçmesi lazım. Ebru için sıkıntı yok. Spor için sıkıntı yok. Ne düşüneceğim? Şöyle düşüneceğim. Şimdi benden şey istemiyor. Ne istemiyor? Herhangi 3 tanesini seç diyor. 3 tanesini seç diyor. Bu derslerin ne olduğu bizi ilgilendirmiyor. Şimdi o zaman ben şöyle iki durum düşünebilirim burada. Düşüneceğim iki durum ne demek? Düşüneceğim iki durum şu demek. Evet, şimdi oldu. Ortak olan, yani resimle müziği aynı anda seçemeyeceğim için derim ki resimle müzik seçmiyorum ilk durum olarak. Resimle müzik seçmeden bir seçim yapmaya çalışıyorum. Yani ne var resimle müzik seçmezsem? Ebru seçebilirsin. Spor seçebilir. Kim var bir de? Kodlama mı var? Bunu seçebilir. Resimle müzik aynı anda olduğu için bunların hiçbirini seçmiyor. 3 ders var. 3 tanesini seçebilirsin. Kaç farklı seçebilirsin? 3'ün üçlüsü. Veya Veya buraya koyacağımız şey veya. Resimle müzik aynı anda ya. Resim ya da müzikten birini seçersin. Diğerini de, diğer ikisini de Ebru, spor ve kodlamadan seçersin. Resim müzikten bir tanesini seçiyorum. İki tanesinden birini seçtim. Şu üç dersten de neyini seçeceğim ben? İki tanesini seçeceğim. Toplamda üç tane olması için. Bu cevabımız olur bizim. Şuradan kaç gelecek? 1 gelecek. Buradan 2 çarpı 3'ün birlisi 3 yapar. Şurası çarpma işlemi. Toplarsak kaç gelir? Doğru cevabımız 7 gelmiş olur. Yani doğru cevabımız E şıkkı imiş. Bakalım bir sonraki sorumuza da. Evet. Şekilde diyor kaç tane dikdörtgen vardır? Paralel kenarın aynısı. Bunların hepsinin birbirinin dik kestiğini göstermesi lazım. Soru yazdığında öyle yazarlar. Dikdörtgen istiyor benden. Şu dikey olanlardan 4 tane var. 2 tanesini seçeceğim. Yani ne yapacaktır o? 4'ün ikilisi. Bu dikey olanlar. Sonra çarpı diyeceğim. Yataylar 1, 2, 3, 4, 5 tane mi var? O 5 tane yataydan da 2 tanesini seçersem ben dikdörtgen oluşturmuş olurum. Bu 10'du zaten. Bu da 6 mıydı? Çarpınca kaç yapar? 60 yapar. Yani doğru cevabımız A şıkkı imiş. Bununla çok karşılaşırsınız bu tarz sorularla. O karışık soruda bunların değişik versiyonlarına da bakarız. Yukarıdaki şekilde diyor kaç tane üçgen vardır? Üçgenin tanımını düşüneceksin hemen. Doğrusal olmayan 3 nokta. Buradaki şu noktalar lazım bana. İşte burada bir tane var bak. İşte gösterirsem ben size. Kırmızıymış, güzel. İşte mesela şu noktayı baz alacaksın. Şuradaki elindeki işte 2, 3, 4 bunları alacaksın. Şunları baz alacaksın. Şunları düşüneceksin. Şimdi dikkat edersen üçgenler nasıl oluşmuş? Mesela bak şu 4 tane noktadan üçgen oluşturmamış adam. Yani sen bu noktaları kullanarak üçgen oluşturmuyorsun. Burada çizili olan üçgenlerin sayısını istiyor. Yoksa şöyle bir şey yok. 4, 8, 12, 13 tane nokta var. Kaç tane üçgen vardır? Hayır efendim. 13 noktadan kaç tane üçgen vardır demiyor. Şu an burada bakalım. Şu an burada öyleymiş. Şu an burada çizili olan kaç tane üçgen vardır diyor. Çizili üçgenlere dikkat edersen şurası çizili olan tüm üçgenlerin tepe noktası. Nasıl çizmiş? Şuradaki noktalarla bunu birleştirip üçgen yapmış. Alttaki noktalarla bunu birleştirip üçgen yapmış. Şuradakilerle bunu birleştirip üçgen yapmış. Başka türlü çizmemiş. Soruyu anlamak çok önemli. Çizili üçgenlere bakıyorum. Çizili üçgenlerin özelliği de hepsinin tepe noktasının şu olması. Şimdi bu sabit tek nokta. Şu alt tarafa geçiyorum. 1, 2, 3, 4. Bu 4 tanesinden alabileceğin 2 tanesiyle sen üçgen oluşturmuşsun. İşte şu bir olabilir, şöyle olabilir, büyük olabilir.
Veya şu ikinci sıraya geçtim. Burada da 4 tane noktam var. Bu 4 tanesinden seçeceğim 2 tanesini tepeyle birleştirirsem gene üçgen oluşturmuşum. Yani adam böyle çizmiş. Veya burada var 4 tane. Bu 4 tanesini birleştirerek ikisini alıp tepeyle birleştirdiğimde üçgen oluşturmuş oluyorum. Adamın çizdiği üçgenler bu. Yoksa çizilebilecek tüm üçgenler değil. Bu tarz sorularda şekil nasıl üçgenler var onu anlamak lazım ilk önce. Onu anladıktan sonra zaten formülize edebilirsin. Bu 6 eşitti zaten. 3 tane 6'yı toplarsak 18 bizim doğru cevabımız olmuş olabilir. Burada bırakmış olalım. Gerisi sizde. Permütasyon, kombinasyon, karışık soru çözün. Bir sonraki dersimizde biz de karışık soru çözmeye devam ederiz. Şimdi.